Güneşli ve güzel bir havada bisikletinizi sürüp günün keyfini çıkardığınızı düşünün. Kendinizi çok iyi hissediyorsunuz ve ufak bir ara verirken telefonunuzu çıkarıyorsunuz. Ertesi gün kapınızda polis beliriyor ve sizi hırsızlık suçundan baş şüpheli olarak içeriye alıyor. Halbuki sizin hırsızlıkla hiçbir alakanız yok ve kafanız karışık bir şekilde masumiyetinizi kanıtlamaya çalışıyorsunuz ve kanıtlayana kadar psikolojiniz bozuluyor. Bu olay gerçekten yaşandı. Zachary McCoy bisikletini sürdüğü dakika hırsızlık yapılan evin önünden geçmişti. Polis o dakikaya ait konum verilerini Google'dan talep edince Zachary şüpheli olmuştu ama onun tek yaptığı bisikletini sürmekti. Biliyorsunuz dijital mahremiyeti önemseyen birisiyim ve ne zaman bu konular hakkında bir video çeksem terörist değilsen bunlara ihtiyacın yok, devletten kaçmıyorsan bunlara ihtiyacın yok, neyi saklamaya çalışıyorsun, siz de işi abartıyorsunuz gibi yorumlar alıyorum. Bu dostlarımız dijital verilerin normal insanların hayatını nasıl mahvettiğini bilmiyorlar. Bu videoda ilk olarak dijital dünyada saçarak verdiğiniz verilerin sizi gerçek hayatta nasıl mahvedebileceğini göstereceğim. Gerçek dünya örnekleriyle insanların nasıl hayatlarının mahvolduğunu göreceksiniz. Ardından az önce bahsettiğim gibi birçok insanın düşündüğü saklayacak bir şeyim yok, devletten kaçmıyorsan bunlarla uğraşmana gerek yok gibi argümanların neden felsefi açıdan saçma olduğunu anlatacağım. Oğlunuzu doktora götürdünüz ve doktorunuz yaptığı işlemden sonra sizden takip etme amaçlı düzenli fotoğraf çekip sağlık sistemine yüklemenizi istedi. Oğlunuzun genital bölgesinde şişlik var ve doktor takip etmek istiyor. Siz de doktorunuzun söylediği gibi fotoğrafı çekip sisteme yüklüyorsunuz. Ama Google fotoğraflar yedeklemesi açık olduğu için bu fotoğraflar aynı zamanda Google'ın sistemlerine de yükleniyor ve Google sizi bir sapık olarak işaretliyor. Ardından Google bütün hesabınızı bir anda siliyor ve polise bildiriyor. Evinize polisin size soruşturma açtığına dair bir kağıt geliyor ve suçlu durumdan suçsuzluğunuzu kanıtlamaya çalışıyorsunuz. Bunun size verdiği psikolojik yükü düşünün, aynı zamanda maddi zararları düşünün. Ve işin daha da kötü yanıysa bu durumu yaşayan kişi kaybettiği on yıllık fotoğraflarını, e-postalarını ve kişiler listesini hiçbir zaman Google'dan geri alamadı. Suçsuzluğu ispatlandığında bile. Gelin başka bir örneğe bakalım. Son zamanlarda yapay zekanın gelişmesiyle birlikte yüz tanıma sistemleri de gelişti ve yurt dışında kolluk kuvvetleri tarafından insanları tanımlamak için kullanılıyor. Ama normal insanlarda bu sistemler yüzünden defalarca yanlış tanımlanabiliyor ve bu insanların hayatı cehenneme dönüşebiliyor. Clearview A I yurt dışında kullanılan yaygın bir sistem ve internette LinkedIn, Instagram, Facebook, Reddit, YouTube gibi neresi varsa sizin fotoğraflarınızı toplayıp bir veri tabanı oluşturuyor ve bunu polise satıyor. Evet, muhtemelen sizin fotoğraflarınız da Clearview A I içerisinde var. İsminizi soy isminizi aratabilsek sizi de bulabiliriz. Robert Williams iki bin yirmi yılında yanlışlıkla hırsızlıktan suçlandığı için otuz saat boyunca hapiste kaldı. Yüz tanıma sistemi kendisini yanlış suçlamıştı. Bir anda yanlış suçlamadan dolayı işvereninize, ailenize, arkadaşlarınıza durumu açıklamak zorunda kaldığınızı düşünün. Portia Woodruff iki bin yirmi üç yılında sekiz aylık riskle hamilelik dönemini yaşıyordu ve çocuklarını okula hazırlıyordu. Birdenbire kapısında polisler belirdi Yapay zeka kendisini bir suçluya benzettiği için içeriye atıldı. üç gün boyunca içeride kaldı ve o süre zarfında çocuklarımı kaybedebilirim diye düşünerek psikolojisi bozuldu. Niger Parks hırsızlığın yapıldığı yerden elli kilometre uzaklıkta yüz tanıma sistemine yakalandığı için yanlışlıkla suçlandı ve kendini savunmak için beş bin dolar para harcamak zorunda kaldı. Düşünün, bir de olay suçlanmakla bitmiyor. Kendinize aklamak için para vermeniz gerekiyor. Bütün bunlar peki neden oluyor? Sizin verilerinizi toplayarak kullanan bir sistemin sizi yanlış yere suçlamasından. Peki size daha basit gözüken bir örnek vereyim. Diyelim Windows kullanıyorsunuz ve bir uçak bileti aratması yaptınız. Size bilet için üç bin T L dendi. Bir de Mac cihazınızı açıyorsunuz ve Mac'ten aynı bileti aratıyorsunuz. Ücret beş bin T L oluyor. Bu gerçekten yaşandı mı? Evet. Yapılan araştırmalara baktığımızda kullanıcı geçmişine göre ve kullandığı cihaza göre şirket size sunduğu fiyatları değiştirebiliyor. Bu bahsettiğim bir araştırma ve sadece iki web sitesinde yapılmış. Eğer ki bu araştırmayı genişletecek olursak sizin reklam veren bilgilerinizi toplayıp sizi daha doğru tanımlayan birisi kim olduğunuza göre size daha farklı bir teklif sunabilir. Muhtemelen bu dediğim çok açıklayıcı olmadı. Bu durumun ne kadar vahim olduğunu şöyle açıklayalım. iki bin yirmi bir yılında mesajlaşma uygulaması Signal farkındalık amacıyla bir reklam kampanyası yürüttü. Mesela siz Signal No kampanyasına geldiyseniz ve yeni bebek sahibi olmuş birisiyseniz Facebook'a girdiğinizde şu reklamı görebilirdiniz. Bu reklamı gördün çünkü sen K-pop sever bir kimya mühendisisin. Bu reklam Berlin'de olduğunu konum bilgisine göre anladı. Ayrıca yeni bir bebeğin var, yeni taşındın ve son zamanlarda hamilelik egzersizlerine bayağı bir ilgi gösteriyorsun. Bu reklamı gördün çünkü öğretmensin. Ama daha da önemlisi bir aslan burcusun ve bekarsın. Bu reklam Moskova'da olduğunu konum bilgisine göre anladı. Skeç komediyi seviyorsun ve bu reklam drag yaptığını düşünüyor. Bu reklamı gördün çünkü sen sanat tarihi yüksek lisansına sahip bir pratisyen doktorsun. Ayrıca boşanmışsın. Bu reklam Londra'da olduğunu konum bilgine göre anladı. Çevrim içi etkinliklerine göre boksa ilgi duymaya başladın ve muhtemelen oraya yeni motosikletinle gidiyorsun. Şimdi sizin hakkınızda ne kadar veriye sahip olduklarını anladınız mı? Bu verilerin birden fazla şirketin eline geçtiğini düşünün. Öğretmene farklı, doktora farklı bir fiyat veremezler mi? Daha gerçek dünya senaryolarının bittiğini düşünüyorsanız bitmedi. Mesela bir Tesla aracı aldığınızı düşünün ve bu Tesla aracınızdaki kameranın tamamen size ait olduğunu, sizden başka kimsenin göremediğini düşüneceksiniz. Ama maalesef durum böyle değil. iki bin yirmi üç yılında çıkan skandala göre Tesla çalışanları sizin arabanızın kamerasında geçen her şeyi görebiliyorlardı. İnsanların garajlarında neler döndüğünü görebiliyorlardı ve komik şeyler yakaladıklarında bir mesajlaşma grubunda kendi aralarında paylaşıyorlardı. Eski bir Tesla çalışanı konu hakkında şunları söyledi. Onları çamaşır yıkarken ve özel şeyler yaparken görebiliyorduk. Çocuklarını görebiliyorduk. Bu olayın sadece Tesla'ya ait bir durum olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Mesela Amazon Ring adında güvenlik kameraları satıyor ve çalışanlarına yıllar boyunca bütün müşterilerin kameralarını görme ve kayıtlarını indirme hakkı vermişti. Bildiğiniz Amazon gibi bir firmadan güvenlik ürünü alıyorsunuz ve rastgele bir çalışan sizin evinizin içine ve dışına koyduğunuz kamera kayıtlarını izleyip indirebiliyor. Size bütün bakış açınızı değiştirecek son bir örnek daha vermek istiyorum.
Cambridge Analytica. Az önce Signal'ın yaptığı reklam kampanyasında Facebook'un nasıl bireyler hakkında veri sahibi olduğunu gösterdim. Sizin hangi işte olduğunuzu, yeni bir motor alıp almadığınızı, neyi sevip sevmediğinizi Facebook biliyor. İşte bütün bu verileri kullanan Cambridge Analytica iki bin on altı A B D seçimleri, Birleşik Krallık Brexit referandumu ve birçok Afrika ülkesindeki seçimleri manipüle etti. Peki nasıl? Biliyorsunuz son zamanlarda birçok ülkede siyasi kutuplaşma var ve genelde seçimler yüzde bir ile beş arası oylarla kazanılıyor. Cambridge Analytica sizin hakkınızda o kadar bilgiye sahip ki insanları ikna edebilecek ve ikna edilemeyecek diye iki gruba ayırıyor ve ikna edilebilecek gruplara sürekli yanlı haber reklamları gösterip kişinin algısını değiştiriyordu. Düşünün, sizin sağladığınız veriler ülkenizin kaderini para ödeyen tarafın lehine olacak şekilde değiştirebiliyor. Bu örnekleri daha fazla çoğaltabiliriz. Daha on dakika, yirmi dakika, otuz dakika daha konuşabilirim. Ama umarım bu dakikaya kadar şunu anlamışsınızdır. Sizin sağladığınız veriler her zaman iyi niyetle kullanılmıyor ve bu veriler kendi çıkarları doğrultusunda şirketler ve reklam verenler tarafından suistimal edilebiliyor. Polis sizi yanlış yere suçlayabiliyor ve bir anda yanlış suçlamalardan dolayı psikolojinizi, verilerinizi, ailenizi, işinizi kaybedebiliyorsunuz. Kaldı ki biz bu suçlamaları konuşurken hep aklanan insanları konuştuk. Bir de düşünün, acaba kaç kişi bu durumlardan masum olup da içeri girdi? Çok abartıyorsunuz. Devletten kaçmıyorsan bunlara gerek yok. Neyi saklamaya çalışıyorsun? Şimdi ise en sık gelen yorumlara net bir cevap vermek istiyorum. bir. Mahremiyet temel bir haktır. Mahremiyet suç eylemlerimizi gizlemekle alakalı değil. Mahremiyet dünyadaki herkesin temel bir hakkıdır. Perdelerimizi kapatır ve telefonlarımızı kilitleriz. Suç planladığımız için değil, özelliğimizi ve onurumuzu önemsediğimiz için. Güvenlik uzmanı Edward Snowden'in ünlü bir şekilde söylediği gibi saklayacak hiçbir şeyiniz olmadığı için mahremiyet hakkını umursamamak, söyleyecek hiçbir şeyiniz olmadığı için ifade özgürlüğünü umursamamakla aynı şeydir. Yani siz hükümeti eleştirmek gibi var olan bir hakkınızı her gün kullanmasanız da bunu gözetim veya korku olmadan yapma özgürlüğüne sahip olmak istersiniz. iki. Kendin olma özgürlüğü. İnsanlar izlendiğini bildiğinde genellikle kendilerini sansürlerler ve farklı davranırlar. Birilerinin bizi takip edip gelecekte karşımıza sorun olarak çıkacak korkusu olmadan kendimizi ifade etmemize sağlar mahremiyet hakkı. Yeni fikirleri keşfetmemize ve hatalar yapmamıza olanak sağlar. Yaratıcılık, samimiyet ve hatta kişisel gelişimin kendisi için gereklidir. Filozof Emilio Mordini'nin de belirttiği gibi mahremiyete ihtiyaç duymak için illaki saklayacak bir şeyinizin olması gerekmez. Asıl önemli olan kişisel ve özel bir alanınızın olması. Böylece birey olarak gerçekten gelişebilirsiniz. üç. Verilerinizin kötüye kullanımına karşı koruma. Kendi niyetlerinize güveniyor olabilirsiniz ancak verilerinizin başkaları tarafından yanlış yorumlanabileceğini veya kötüye kullanılabileceğini unutmayın. Ünlü kriptograf Bruce Schneier yeterince kişisel veriyle otoritelerin dürüst bir kişiyi bile suçlu gösterecek bir şeyler bulabileceğini söyledi. En dürüst adamın elinden çıkmış altı satır yazı verin, onu asacak bir şey mutlaka bulurum. Bu söz masum bilgilerin bağlamından koparılarak nasıl çarpıtılabileceğini gözler önüne seriyor.
Tüm mesajlarınız, hareketleriniz ve aramalarınız kaydediliyorsa baskıcı bir rejim ya da kötü niyetli bir hacker bu bilgileri seçip çarpıtarak size haksız yere suçlayabilir ya da şantaj yapabilir. Mahremiyet hakkımız güç istismarına karşı bir güvenlik önlemi. Saklayacak suç unsuru taşımamamız hayatımızın herkesin kurcalayabileceği açık bir kitap olması gerektiği anlamına gelmez. dört. Demokrasi ve açık toplum. Daha geniş bir bakış açısından baktığımızda mahremiyet demokrasi ve özgürlükle iç içedir. Vatandaşlar iletişimlerinin veya internet gezintilerinin izlenebileceğini bildiğinde tartışmalı makaleleri okumaktan veya hassas konular hakkında konuşmaktan kaçınabilirler. Tarih boyunca gözetim otoriter rejimlerin muhalefeti bastırmak için en çok başvurduğu araçlardan birisi oldu. Dünyanın en önemli aktivistlerinden biri olan Julian Assange bu durumu şöyle ifade ediyor. Kitlesel gözetim kitlesel yapının değişmesidir. Toplum kötüye giderse dünyanın en sıradan insanı olsanız bile sizi de beraberinde sürükler. Burada Julian Assange şunu demeye çalışıyor. Güçlü mahremiyet korumaları bir savunma hattı gibi. Belki şu anda hükümetinize ya da toplumunuza güveniyorsunuz ama işler kötüye gittiğinde bu korumalar hayati önem taşıyor. Bu korumalar varsa en sıradan ve yasalara uyan bireyler de devlet gücünü kötüye kullandığında zarar görmekten korunur. Çok sık gelen bir yorum daha var. Onu da eklemeden olmaz. Mahremiyete önem vermek imkansız. Artık her şey için çok geç. Kimlik bilgilerim bile çalınmış. Ben mahremiyetime niye önem vereyim? Bu dostlarımızın anlamadığı mahremiyet bir veya sıfır olan bir şey değil. Ya tamamen gizlisin ya da gizli değilsin gibi bir durum yok. Mahremiyeti bir spektrum olarak düşünebilirsiniz ve siz ne kadar teknoloji hakkında bilinçli olursanız o kadar teknoloji hakkında doğru kararlar alıp pozitife doğru gidebilirsiniz. Örneğin Google Drive kullanabilirsiniz ama attığınız verileri üçüncü parti bir araçla şifreleyerek atabilirsiniz. Böylece Google verilerinize istese de erişemeyecek. Ya da Google Fotoğraflar kullanmayıp kendi sunucunuzu kurabilirsiniz. Veya uçtan uca şifrelemeli fotoğraf yedeklemesi sağlayan bir hizmete para ödersiniz. Bilinçli bir kullanıcı olarak uçtan uca şifrelemesi olmayan mesajlaşma uygulamalarını tercih etmeyebilirsiniz. Kaldı ki fotoğraflarınız, tarayıcı geçmişiniz, mesajlarınız, nelerden hoşlandığınız gibi birçok bilginin kimlik verilerinizden tamamen farklı olduğuna dikkat edin. Son zamanlarda insanlar teknoloji hakkında bilinçlendiği ve dijital mahremiyeti konusunu daha fazla önemsemeye başladığı için birçok şirket bazı kararlarından geri adım atabiliyor. Avrupa Birliği'nde G D P R çıktı ve Türkiye'de bile birçok yerli yabancı şirkete kullanıcıların verileri kötü kullanıldığı için ceza kesiliyor. Sizin birey olarak teknolojiyi daha iyi anlamanız ve karar verirken bilginizle karar vermeniz lazım. Hem çevrenize hem devlete hem yasayı oluşturanlara da bu isteğinize özellikle belirtmeniz lazım. Lütfen mahremiyeti sıfır bir aç kapı olarak düşünmeyin. Peki şunu soruyor olabilirsiniz. Aa, ben kendi mahremiyetime önem vermek istiyorum. Nereden başlamalıyım? Dijital servislere olan bağımlılığını azaltarak. Örneğin Raspberry Pi gibi küçük bir bilgisayara bile onlarca uygulama kurabilir ve buluta olan bağımlılığınızı azaltabilirsiniz. Hem paradan kazanmış olacaksınız hem de verilerinizi korumuş olacaksınız. Daha ne olsun. Bunu nasıl yapabileceğinizi bilmiyorsanız ve merak ediyorsanız daha önceden çektiğim şu videoyu izleyebilirsiniz.